Ne sevdiğin belli, ne sevmediğin. Nasıl bir kalbi taşıyorsun sen? Niye çattın kaşlar? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leylim, gelme leyli leylim, gelme leyli leylim, gelme leyli leylim. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim. Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam dayanamam ki hayat. Ama şimdi ne oldu? Öylece bitti. Ama bendeki aşkın bitmedi. Susuyorum, çok yalnız kaldım işte, duruyorum. Nasıl geçer hayat böyle? Susuyorum, çok yalnız kaldım işte, duruyorum. Ölüme yakın uykulardayım. Gel, gel, gel. Gel çok özledim, gel, gel, gel. Çok çaresizim, gel, gel, gel. Böyle bitmesin, gel, gel, gel. Ben öyle süslü cümlelerden anlamam. Sevmekse sonuna kadar varım, tamam. Çıkıp gelmek söyle, bu kadar mı zor bilirsin. Ben kolay kolay ağlayamam. Gele gide yol eyledim evimin yolunu. Yine çık ezberledim sağını solunu. Naze benden başka kim sever söyle naze. Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına. Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah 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 ben o nazlıya. Bir baktım ela Gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah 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 ben o nazlıya. Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz, yan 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 benimle. Uzun yola gider gibi, bakma öyle yüzüme. Aman cancağızım etme. Ah, gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz, yan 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 benimle. Uzun yola gider gibi, bakma öyle yüzüme. Aman cancağızım etme. Aman cancağızım etme. Tüm ışıkları söndür öyle gel. Kimse görmesin seni. Hatıran yetmez bana sevgilim. Su olsam sensiz akmam ki. Sen inandığım tek doğru, tek anlamımsın. Sen gönlümün sultanısın, canım hanımsın. Sensiz olacaksa sabah, varsın olmasın. Gelin edeceğim seni, dünya çatlasın. Sensiz olacaksa sabah, varsın olmasın. Gelin edeceğim seni, dünya anlasın. Kurtuluşun yok yar benden ömür boyunca. Yazmışam seni gönlüme, silmem bir daha. Gelin edeceğim seni doğan aylara. Ya benimsin ya toprağın, yar bunu anla.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.